Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis kanalına hoş geldiniz. Yine bir günlük eğitim videosu ile karşınızdayız. Günlük eğitim videosu nasıl oluyorsa eğitim videosu ile karşınızdayız. Evet, eğitim videolarınızı biliyorsunuz. Her gün günlük analiz yapmanın yanı sıra sizlere e, piyasa ile ilgili piyasada nasıl işlem yapmanız gerektiği, piyasanın püf noktaları, boşta duran paralarınızı nasıl değerlendirdiğinizle ilgili eğitim videoları çekiyoruz. Yine borsaların tanıtımı ile ilgili, borsalardan para kazanmanın altın püf noktaları ile ilgili yine eğitim videolarımız mevcut. YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız bu videolardan birebir haberiniz olur. Şimdi geçen gün neyi anlattık? Launch Pool, B N B kasayı falan anlattık. Bugün de staking'i anlatacağız. Staking nedir abi? Ona başlayacağız. Şimdi staking ile tüm eğitim videolarını ve eğitim e, metinlerini, makalelerini bulabileceğiniz yer e, öncelikli olarak öncelikli olarak e, makaleleri bula, makale videoları bulabileceğiniz alan burada coin eğitimleri sekmesinde staking yazan alan. E, burada hem makaleleri bulabilirsiniz hem videoları bulabilirsiniz. Videoları da sadece videolara bakmak istiyorsanız coin eğitim videoları segmentinin altından, sekmesinin altından görebilirsiniz. Burada işte normal stakingler var, işte Binance'in DeFi'si var, Binance'in kilitli stakingleri var falan, bunların hepsini anlatacağız şimdi. Şimdi burada staking bölümüne girmek için üye girişi yaptıktan sonra şurada ana menüde ee, neredeydi orası? Finans kısmında Binance Earn var. Bakın Binance Earn var. Burada bunların hepsini anlattık size. Hepsi eğitim videosunda var. İşte Launchpool'dan nasıl para kazanılır, birikimden, kilitli staking'den, Ethereum sıfır iki, sıfır ikiden ve B N B kasasından nasıl para kazanılırı anlattık. Şimdi staking anla-, staking, staking, staking'den nasıl para kazanacağız? Ona bakalım abi. Şimdi ee, şu tüm staking'leri gör diyelim. Şimdi bu staking nasıldır abi onu söyleyeyim. Şimdi Launchpool'da neydi? Launchpool'da ne yapıyorduk? Elimizdeki B N B'leri veya boost'ları veya işte o e, Launchpad'e katılan hangi coin varsa onlardan e, birkaç tane coin'i veriyorduk. Karşılığında yeni çıkacak, Binance'de yeni çıkacak veya Binance'de yeni yayınlanacak coin'lerden ücretsiz şekilde alıyorduk. Şimdi staking biraz daha farklı. Staking ne abi? Elindeki coin'i veriyorsun. Elindeki coin kadar alıyorsun. Mantık bu. E, mantık bu. Burada şu an e, hangi Coinlerle staking yapacağınla ilgili anlatıyor sana. B N B, A D A, D O T, T R X, E O S, Cake, White, True, Tuco diye coinlerin hepsiyle ne yapıyorsun? Staking yapabiliyorsun. Burada e, yıllık sana ne kadar e, farming ücreti vereceği yazıyor bak burada. yüzde on iki kırk altı, on yedi yetmiş dokuz, yirmi yedi yetmiş dokuz, on iki kırk dokuz. Burada güzel olan kısım ne abi? Sen otuz günlükte girsen, on beş günlükte girsen ne yapıyorsun abi? Ee, bunlardan istediğin zaman çıkabiliyorsun. Yani ne kadarlık e, on beş güne girdin ama kafan bozuldu, ben çıkmak istiyorum dedin. on günde çıktın. Sana on gün, on beş on günlük staking, staking bedelini verir. Burada kazanç sistemlerini görüyorsun. Mesela D O T daha çok kazandırıyormuş. A D A biraz daha kazandırıyormuş. Cake var, Wait var. Mesela buradan ne yapalım abi? Buradan A D A'yı staking edelim mesela. Kaç günlük edelim staking'i? Mesela otuz gün yıllık formasyonda böyle görebiliyorsun bak. Böyle yapabiliyorsun. Şuradan mesela A D A'yı on beş gün stake edelim biz. Hemen stake edelim. Şimdi getiri dönemi bir günmüş. Ivır zıvır. Bu kadar adamız varmış. Buradan biz maksimum diyelim. Maksimum iki yüz ada yapabiliyormuş. on beş gün, altmış gün. Buradan hepsi yazıyor mesela. Ne kadarlık yapacağız biz? on beş gün girelim mesela. on beş gün maksimum adaya girelim burada. iki yüz gün mesela. Burada diyor ki stake etme tarihi, stake'in bitirdiği tarih, getiri dönemi günlük getirecekmiş. Bu kadar getirecekmiş. Bak burada bitiş tarihi. Tahmini getiriler hep burada yazıyor. Bak on beş günde daha çok getiriyormuş. Burada burada bu kadarmış. on beş günde bu kadar ada getiriyor. Bize bir tane ada getiriyormuş. on beş günde iki yüz ada gömersek bize bir buçuk ada getiriyormuş. Hemen buradan bunu stake edelim. Mesela alımı onayla. Bak gitti. Gördün mü? Adamızı stake ettik. Başka dotumu da stake edeyim. Ben dotumu da stake etmek istiyorum. Burada yine ne kadarlık dotumuz varmış burada? yirmi üç tane dotumuz varmış. Maksimum zaten on beş dot yapabiliyormuşuz. Zaten yirmi üç dotumuz varmış. Bunu on beş gün yapamıyormuş. Şuradan bakalım. Bak böyle görebiliyorsun burada ne kadar kazanç getirdiğini. Ben burada ne yapacağım abi? Ürün tükenmiş, alamıyor musun? Sadece on beş günlüğü alabiliyormuşsun. Burada on beş günlüğü e, staking ediyorum. on beş günlüğümü de stake ettim. Yine T R X'i uzun vadede tuttuğum için mesela ben her zaman ne diyorum eğitim videolarında? Emekli cüzdanımda olan coinler A D A, D O T, T R X, B N B, bunların benim hepsi emekli cüzdanımda. Bunlarla genelde al sat yapmıyorum. Elimdeki sayıyı çoğaltıyorum diyorum. Elimdeki sayıyı çoğalttığım için ne yapacağım abi? Boşta duran coinleri staking edeceğim. Niye? Bana bedavadan para kazansın diye. on beş gün bağlayınca beş tane Tron hediye ediyormuş mesela. otuz gün bağlayınca üç tane. Burada tabi yıllık vadeye bölüyor. Buradan hangisini istiyorsanız ona göre buradan bakabilirsiniz. Mesela on beş günde bu kadarmış. Diyelim maksimum diyelim. Pardon. Maksimum diyelim. Tamam. bin tanesi için beş taneymiş. Yine buradan staking edelim. Başka benim elimde burada olan ne var? Ee, burada olan başka bir şey yok herhalde. Başka bu gömmek istediğim.
Ontoloji ontolojide kalmamış stake yapmamız gereken yer. Başka sushi, kutum. Kutumda neymiş mesela kutumda? Kutumda otuz gün gömersem maksimumda sana bu kadar kutum veriyormuş. Ee, ama en az yüz kutum olması lazımmış. Benim elimde yüz tane kutum yokmuş. Mantık kısaca böyle kardeşim. Ne yapacak bunlar? on beş gün boyunca bunları farm edecek. Farmın sonunda listede gözüken şey kadar, ee, ürün kadar bana burada staking verecek. Burada kilitledik bunları. on beş gün, otuz gün hangi tercihi seçerseniz burada staking bunu yapar. Şimdi bir de dinleyelim bakalım. Binance'in ağzından dinleyelim. Kilitli staking neymiş? Türkçe altyazılı bir tane videosu var. Önce bir onu dinleyelim bakalım. Tabii biz anlattık bu işi ama biraz Binance'den dinlemekte de daha fayda var. Hemen şuradan Türkçe altyazısını açalım. Bir dinleyelim bakalım ne diyor bize.
Binance Locked Staking. Locked staking refers to the process of locking your digital assets on a proof-of-stake blockchain for a certain period of time. This not only contributes to the network, but also provides you staking rewards. More specifically, proof of stake is a consensus mechanism that selects block validators based on the number of coins they stake. The more coins at stake, the higher the rewards. Binance Locked Staking provides an easy way for hodlers to stake and earn rewards. Let's check it out. How to stake on Binance. First, log into your Binance account. Next, find the Finance tab at the top. Go to Binance Earn, then select Staking. Here, you can see all the locked staking tokens with an estimated annual percentage yield, duration days, and minimum locked amount. Choose the asset you want to stake, adjust the duration, then click on Stake Now. On the next page, you'll find all the details about the selected staking offer. The page will show the estimated annual percentage yield for each duration, allowing you to pick the best offer for you. The estimated annual percentage yield is adjusted daily based on the on-chain staking rewards. During the staking period, your assets will be locked on-chain, so you won't be able to withdraw or perform any transactions with the allocated assets. Available amount shows the available balance in your spot wallet that you can use to stake unlocked staking. There is a minimum required limit for staking, and if your balance is lower than that, you won't be able to stake. Once you purchase the product successfully, interests are calculated starting at zero hundred hours U T C the following day. The interests are distributed to the spot wallet every day after zero hundred hours U T C. When the process is complete, the staked assets will be redeemed automatically, and the funds returned to your spot wallet. After confirming the details, enter the locked amount you want to stake and then click on Confirm Purchase to complete the process. You will find the details under Earn, Locked Staking.
If you want to redeem your assets before the end of the process, click on the Redeem Earlier button. Please note that unlocking your staked assets requires a specific time based on the specifications of the chain you're staking on. Binance Locked Staking allows you to redeem assets the following day. However, it sometimes takes forty-eight to seventy-two hours to receive the tokens due to different global time zones. Remember that if you decide to redeem the locked staking products in advance, the interest you have generated will be deducted when your assets are returned. Binance Locked Staking, safe investments with higher rewards.
Evet. Kısaca anlat, anlattıklarımızı videoda özetledi. Şimdi soru var arkadaşlardan. Genelde bunu soruyorlar. Ya staking niye, mesela Binance niye staking yapıyor? Şimdi arz talep ilişkisi bu. Bunu Launchpad videolarını anlatırken de söyledim. Şimdi ortada dönen bir e, hacimli veya işte hacimsiz, çok önemli değil, bir coin var. Örnek diyelim B N B. B N B'yi veya işte burada neyi stake ettik? Biz A D A'yı stake ettik mesela. A D A var diyelim. Şimdi A D A piyasada ne kadar çok olursa, ne kadar çok A D A piyasada gezerse arz talep ilişkisine göre A D A'nın piyasada hacmi, miktarı ne yapar? Ee, bu bundan olumsuz yönde fiyatta etkilenir. Sen A D A'yı tutup belli bir süre sonra bir yere bağlarsan, bir yere yatırırsan ne olur abi A D A coin? Aynı şekilde A D A'nın fiyatı yükselir. Çünkü bu şeye benzer. Hani anlatıyoruz ya işte fa-, e, piyasada piyasaya para basınca, piyasada çok para olunca paranın değeri düşer. Piyasa parada çok gezince enflasyon olur. Bu enflasyonla mücadele etmek için merkez bankaları faiz oranını yükseltir. Niye? İnsanlar paralarını piyasada dolan, dolaşan paraları bankalara yatırsınlar. Bankada kilitli kalsın. O yüzden de ne olur? Piyasada para azalsın. Piyasada para azalınca da doğal olarak enflasyon düşmeye başlar ama oran olarak faiz yükselir. Buradaki mantık da aynı. Piyasada dolaşan adaları, tronları piyasadan çekip stake ettiriyorlar. Ee, burada kazandıkları adanın bir şekilde veya diğer coin'in, işte B N B'nin artık hangi coin'i stake ediyorsanız o coin'in ne yapıyor abi? Değeri artıyor. O değerinden kazanılan bir, o değer artmasından kazanılan bir ne var? Kar var. O karın belli kısmını stake edenlere dağıtıyor. Belli kısmını borsalar kendi alıyor. Belli kısmını da işte, ee, coin'in sahipleri alıyor. Gerçi coin'in sahiplerine çok verildiğine inanmıyorum o konuda. Niye? Zaten coin'in değeri arttığı için zaten, e, coin'in sahipleri zaten köşe oluyor. Burada Binance, e, kitlediği coin'leri de gelen, dediğim mantıkla kazandığı coin'lerden gelen karı ne yapıyor? Kullanıcılarla paylaşıyor. Burada sizin herhangi bir zararınız var mı? Yok abi. Örnek veriyorum işte bin tane B N B stake ettiniz. Size O süre sonunda bin yüz tane B N B verdi. Toplam bin yüz tane B N B kazanmış oluyorsunuz. E bu sürede işte coin'in mesela şu an ayı piyasası yaşıyor. Ayı, ayıcık piyasası yaşıyoruz. Ayı piyasası <laughs> demeyelim. Ayıcık piyasasında mesela eğer aldığınız zaten B N B çok aldığınız alttan seviyeden aşağı düştüyse abi bunu satma ihtimaliniz yok kar, zarar etmemeniz için. E boşta duracağına hiç olmazsa o zararı bir şekilde telafi etmiş oluyorsunuz. E bu elinizdeki işte stake ettiğiniz coinleri tutmaya devam ettiğinizde tekrar boğa başladığında ne yapacaksınız? Ciddi şekilde kar kazanmış olacaksınız. Kısaca staking mantığı bu. Şimdi staking'de bazı şey, şeyler var. Onlara bakalım şöyle. Şuradan stake etme makalesine bakalım. Şimdi proof stake dediği zaten videoda anlattığınız gibi cüzdan tutulan kripto para, para oranında yapılabilmesini sağlayan sistemdir. Bulunan miktarın az, az çok yani cüzdanınızda tutan paralara göre yapılmış proof stake, stake alanı. Burada ee, havuz nedir, e, cold staking nedir diye böyle detaylı detaylı makaleleri anlattım. Buradan okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bunları böyle tek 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 okumanın bir anlamı yok. E, DeFi staking'den bahsedeyim. Bu da merkeziyetsiz finans ödeme sistemleri, ödeme coinleriyle yapabildiğiniz bir staking modeli. E, DeFi staking şeye göre, kilitli staking'e göre biraz daha riski yüksek. Burada çünkü DeFi biliyorsunuz merkeziyetsiz finans dediğimiz işte e, merkeze, merkez bağlantısı olmayan DeFi projesi olan coinlerin coinlerle ile yapabildiğiniz bir staking modeli. Ee, burada hangisini tercih ederim diyorsanız, fazla riske girmek istemiyorsanız kilitli staking'i tercih edebilirsiniz. Ama yok kardeşim ben daha çok kazanmak istiyorum derseniz Binance DeFi Staking'i de burada inceleyebilirsiniz. Zaten burada detaylı şekilde makale var. Web sitemize girdiğinizde Para Havadis kısmında coin eğitimlerine buradan tıklayabilirsiniz veya burada ayarı, bunu biz bunu ayırdık Launchpad Staking diye. Buradan staking ile ilgili tek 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 bu makaleleri buradan bakabilirsiniz. Bunlar, bu makalelerin yanında bu çektiğimiz videoları da web sitemize yüklüyoruz. Oradan takip edebilirsiniz. Eğitim videolarımız devam edecek. Kafanızda takılan bir soru varsa videonun altında belirtirseniz cevaplarım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir başka eğitim videosunda görüşmek üzere.